Açığa çıkan su ile kaç glikozdan oluşan nişasta hidroliz edilebilir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. 20 glikozdan oluşan nişasta. Şimdi arkadaşlar n tane glikozdan bir tane nişasta ve n-1 tane de su oluşur. Çünkü n-1 tane bağ vardır arkadaşlar. Hemen düşünelim. O zaman 20 glikozdan bir tane nişasta oluşur ve 20 glikoz arasında n-1 tane bağ bulunacağından 19 tane de su oluşur arkadaşlar. Bu 19. 20 glikozdan oluşan maltoz. Arkadaşlar maltoz 1 glikoz artı 1 glikoz bir tane maltoz ve bir tane su oluşturur. O zaman 20 glikoz 10, 10, 10 diye ayırırsak bu 10 tane maltoz ve 10 tane su oluşur arkadaşlar. Bu da 10. 20 glikoz ve yeterince fruktozdan oluşan sükrozu düşününce bu da yine maltoz tepkimesi gibi olur. Ama bu sefer 20 glikozla 20 fruktoz diye düşünelim. Çünkü 21 tane fruktoz olunca bir tane glikoz fruktoza bağlanamıyor. Yani yeterince glikoz olmadığı için bir tane fruktoz boşta kalıyor. O yüzden 20'ye 20 diye düşünelim arkadaşlar. Yine 20 fruktoz, sükroz ve 20 tane su. Bu da 20 olur arkadaşlar. Bunlar sonuçta 49 tane su açığa çıkarır. Açığa çıkarır. Ve diyor ki 49 tane sudan, şu tepkimeyi düşünecek olursak, 49 tane sudan bir nişasta kaç tane glikoz oluşturabilirim diyor. Kaç glikozdan oluşan nişasta elde edebilirim diyor. Şimdi bende n tane glikoz n-1 tane suya sebep oluyorsa o zaman ben burada n-1'im 49 sa n'i ben 50 glikozdan oluşan nişasta olduğunu söyleyebilirim. Cevabımız Denizli arkadaşlar.